Bugün 16 Şubat 2021 Salı. Samsun Kent TV ekranlarından herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Samsun'un bir haftalık hava durum raporunu değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere mevsim normalleri üzerinde seyreden ve Samsun'da 24 dereceye kadar çıkan hava sıcaklıklarının ardından bu hafta kar soğuğu etkili oldu. Dün başlayan kar yağışının ardından bugün yine soğuk hava etkisini sürdürüyor. Samsun'da kar yağışı devam ederken hava sıcaklığı bugün 3 derece. Yarın yani 17 Şubat Çarşamba günü yine hava sıcaklığı 3 dereceyken hafif kar yağışı bekleniyor. 18 Şubat Perşembe günü uzmanlar herhangi bir yağışın olmayacağını ve hava sıcaklığının 4 dereceye çıkacağını söyledi. 19 Şubat Cuma günü ise hem sağanak yağış hem de karla karışık yağmur beklenirken hava sıcaklığının 6 derece olacağı tahmin ediliyor. Hafta sonuysa yağışlı hava kendisini güneşin etkisine bırakacak. Cumartesi günü hava sıcaklığı 7, pazar günü ise hava sıcaklığı 5 derece olacak. Samsun için uzmanlar tarafından hazırlanan hava durumunu sizlerle paylaştık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.